Ay bugün yüzmedi, çok yoruldum, bari biraz dinleneyim. Ay karnım çok acıktı, biraz muz yiyeyim. Bari bir bardakta su alayım, çok susadım. Aa, ben daha demin buraya muz koymamış mıydım? Neyse, bari bir tane daha muz alayım. Ben şu muzu bırakayım da yiyeyim şimdi. Aa, ben buraya bir dolu bardak su koymamış mıydım? Nereye gitti? Allah Allah ya, kafayı yiyeceğim. Hem muzum hem de suyum birden kayboluyor. Neyse bari oyuncaklarımla oynayayım da kafam dağılsın. Neyse biraz Barbie'mle oynayayım da. Ay çok güzelmiş bu oyuncak da. Aa dur, ben prensesi de getireyim de onunla birlikte oynayalım. Hadi prenses, birlikte Barbie oyuncağıyla oynayalım. <gasps> Prenses, ben buraya Barbie oyuncağımı koymuştum. Hemen arayayım. Sen burada beni bekle, tamam mı? Ah, bulamadım. <gasps> Prenses de kaybolmuş. Biri eşyalarımı çalıyor. Hemen bir tuzak kurmalıyım. Şimdi bu topu buraya koyacağım. Kim eşyalarımı çalıyorsa onu suçüstü yakalayacağım.
Bu dede çalıyormuş demek ki. Şimdi yakalayacağım seni. Görürsün sen. Seni hınzır dede. Demek ki eşyalarımı çalan sendin. Seni polise vereceğim. Hadi bakalım polise gidiyoruz. Aa, bunların hepsi rüyaymış. Hınzır dede diye biri eşyalarımı çalıp duruyordu. Prenses kedim bile çalmıştı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.